Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte HGS araç sınıfı öğrenme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Sahip olan aracın hangi araç kategorisine ait olduğunu bilmek gerekir. Araç sınıfları kasa ve gövde tiplerine göre ayrılmıştır. Aracın hangi sınıfa dahil olduğunu belirlemek için AKS aralığı ya da dingil mesafesi tespit edilmesi gerekiyor. Yani farklı aslında sınıflar bulunuyor. Baktığımızda 6 tane sınıfı görebiliyoruz. Mesela birinci sınıftan örnek verelim. AKS aralığı ya da dingil mesafesi 3 metre 20 santimetre altında olan tüm araçlar birinci araç olarak kabul edilmiştir. Yani birinci sınıf olarak kabul ediliyor. Bu sınıfta yer alan araçlar otomobillerdir. Mesela otomobiliniz varsa birinci sınıf olarak düşünebilirsiniz. İkinci sınıf minibüsler oluyor. Üçüncü sınıf yolcu otobüsleri. Dördüncü sınıf ise daha çok kamyonlar. Beşinci sınıflar tır ve AKS sayıları 6'dan fazla olan kamyonları kapsıyor. 6. sınıf ise motosiklet. Bunu da söyleyelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.